Sıra geldi kitap ödüllü yarışmamıza. Önceki videolarımızı takip edenlerin çok iyi bildiği gibi her videoda konusu kitap olan bir soru soruyoruz. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan alan takipçimize en yeni kitaplardan bir tanesini hediye ediyoruz. Önceki haftalarda yarışmamızı kazanan takipçilerimizi ve kazandıkları kitapları bu videonun açıklama satırında görebilirsiniz. Geçen hafta Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Reşat Nuri Güntekin'in bin dokuz yüz yirmi ikide yazdığı, bin dokuz yüz otuz yedide büyük değişikliklerle yayımlanan romanının adını sormuş ve okumayan kalmasın diye ilk hafta verdiğimiz polisiye yazar Ahmet Ümit'in son kitabı Kayıp Tanrılar Ülkesi kitabını hediye edeceğimizi duyurmuştuk. Yarışmamız söz verdiğimiz gibi yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir Cuma günü saat on ikide sona erdi. Hediye kitabımızı sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan alan Samsun'dan İsil elli beş Koca Türk kullanıcı isimli takipçimiz kazandı. Kendisini tebrik ediyor, kitabını keyifle okumasını diliyoruz. Gelelim bu haftaki sorumuza. Kitap ödüllü yarışmamızın bu dokuzuncu haftasında Türk Edebiyatı'nın önde gelen hikaye yazarlarından birinin adını bilmenizi isteyeceğiz. Sorumuz şöyle. on bir Mart bin sekiz yüz seksen dörtte Balıkesir Gönen'de doğdu. Olay hikayesi türünde kitaplar yazan ve bugüne kadar yüz yetmişe yakın hikayesi bulunan öğretmen, asker ve hikaye yazarıdır. Öğrenimine Gönen'de mahalle mektebinde başlamış, sonra sırasıyla Mektebi Osmaniye, Askeri Baytar Rüştiyesi, Kuleli Askeri İdadisi ve Edirne Askeri İdadisi'ni bitirmiştir. İlk edebi çalışmalarına da Edirne'de başlamıştır. Yazar yaşamı boyunca yüz yetmişe yakın hikaye yazmış ve eserleri altmış dilde yayımlanmıştır. En bilinen eserleri arasında Kaşağı, Pembe İncili Kaftan, Forsa, Yalnız Efe ve Falaka'yı sayabiliriz. Modern Türk hikayeciliğinin kurulmasında öncü rol üstlenen, hikayelerinde Türk tarih, kültür ve medeniyeti gibi konuları esas alan bu yazarımızın adı nedir? Sevgili dostlar, yarışmamızda çekiliş, kura yok. Sorumuzu doğru cevaplayan ve en yüksek puan kazanan takipçimize okumayan kalmasın diye ikinci hafta verdiğimiz Zülfü Livaneli'nin son kitabı Balıkçı ve Oğlu kitabını hediye edeceğiz. Yarışma üç Eylül Cuma günü saat on ikiye kadar devam edecek. Bu süre içinde sorunun cevabını bu videonun yorum satırına kullanıcı adınız ile birlikte yazabilirsiniz. Puan toplama ile ilgili bütün ayrıntıyı bu videonun açıklama satırında ve videonun sonunda linki olacak Nasıl Kazanacaksınız isimli videoda bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.